Günaydınlar, selamun aleyküm. Yeni güne bismillah. Abilerim, elimde böyle 11 parça kuş var. Şimdi size onları sunacağım. İçlerinde bakın, kadronun yıldızı bir takım çapar var. Mavi çapar var bakın. Kardeşler. Dişi erkek. Bak dişi erkek. Bir takım süt beyaz var. Bir takım süt beyaz var içinde. Diğerleri de muhtelif oyun kuşları. Renk renk oyun kuşları. He dur. Şeyi unuttum. Bir takım mavi kardeşler var bakın. Uçar oynarlar. Bir kardeşi saz kanat, bir kardeşi de şu. Şunlar bir kardeş. Kuşlar lastik top gibi. Bakın öbür kardeşi de bu. Gram yağ yok. Gram yağ yok. Soylu kuşlardır. Yani kuşlar anlayacağınız takım takım. Beyazlar takım. Çaparlar, alalar, mavi alalar takım. Mavi kardeşler takım. Bakın orada güzel bir tane dumanlımız var. Dişi. Yine şu dumanlımız dişi. Arka tepe dumanlımız erkek. Sinekli sabunimiz var orada erkek. Yani dişi erkek sorunu yok. Güzel bir erkek mavimiz var bakın ayna kuyruklu. Dişi erkek sorunu yok. Ben kanat vereyim kuşlara. Kanat yapılarına bakın kuşların. Siz karar verin. Sinekli sabuni. Ala. Alın uçurun abiler işte. Alın uçurun. Adeta namluya beyaz. Adeta namluya sürülmüş bir mermi gibi. Kınından çekilmeye bekleyen bir bıçak gibi bakın. Kardeşler çok güzeller, efsaneler. Baba mavi alın. Uçar oynar. Mavi kardeşler sazlısı. Dumanlımız uçtu. Erkek uçtu. Sazlının kardeşi. Gram yağ yok, gram. Dişi erkek sorunu yok abiler. Kuş almak isteyen, Birol Karalı kanalını takip eden, fırsat kollayan arkadaşlara duyurulur. Bu kadroyu kaçırmayın. Bunlar sadece 2000 lira. Bir takım süt beyazla çaparların parası abiler. Diğerleri size hediye. Bakın sol taraftaki süt beyaz erkek, sağ taraftaki dişi. Çapar alalar maşallah, subhanallah, barekallah zaten efsaneler. Bakın çok güzeller. Bakın mavi kardeşleri de yabana atmayın. Bunlar var ya pijin önde gideni. Pijin. Bak piç demiyorum he. Pijin önde gidenleri bunlar. Bakın o maviler var ya mavi kardeşler. Sazlı kardeşi nerede onun? Aha burada.
Çok güzeller. Çok güzeller. Alın, kaçırmayın. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Videoları beğenelim. Nokta dahi olsa yorum yapalım. Allah herkesin işini gücünü rast getirsin.